Allah'ın hidayeti, rahmeti bizimle olsun. Tekrar ediyorsun. Birbirine tekrar eden konular söylüyorsun. Bize e, bir delil getirmiyorsun diyen arkadaşlar var. Onlara aslında söyleyecek çok fazla söz var ama en önemli inşallah ki anlayacakları kalbi selimlerin anlayacağı cevabı inşallah ulaştırayım. Bunu en başta e, temel sebeplerini e, anlamamızda çok büyük fayda var. Rabbimiz e, tekrar e, Rabbimizin kitabında çok değer verdiği bir konu. Yani Rahman suresi bu işin zirvesini temsil eder zaten. E, Mürselat suresi, e, yani direkt ayetlerin benzeştiği nice ayetler var zaten. Bunun şimdi ayetler var, bir de kelimeler zaten hepsi birbirine benzer. Peki birbirine benzer sınırlı sayıda kelime ve birbirini tekrarlayan ayetlerle bugün insanlar binlerce sayfa yazıyor ve Allah ömür verse binlerce, binlerce, binlerce yazmaya devam edecekleri kadar büyük bir hikmet, büyük bir mana, büyük bir e, ilim içeriyor. Değil mi? Yani bu gözümüzün önünde olan bir şey. Şimdi aynı şekilde Rabbimizin ihsan ettiği bir rahmet var ortada. Yani Rabbimiz ben de sizin gibi uykudayken uyandırdı ee, ve büyük bir yangının e, biz uyku halindeyken bize doğru yaklaştığını, yani biz ölüme doğru nasıl yaklaşıyorsak aynı şekilde bize ateşin bize yaklaştığını görmemi ihsan etti. Ve bundan çıkışı nasıl olacağını da övgüler ona sadece Allah'adır. Şimdi ben bu durum karşısında ben de mükel, mükellef olduğum şey hem insan hem de Rabbime karşı sorumluluğum gereği uyuyanları uyandırmam. Bakın ateş geliyor. Kalkın, ateş geliyor. Ateşe girmeyin deyip onları uyandırmam. Şimdi benim bunun için Allah kibirleri asla sevmez. Bu durum karşısında Allah'ın e, davetine selim bir kalple bak, açtım, baktığım pencereden, yani gösterdiğim pencereden bakanlar elhamdülillah soruların çözümüyle beraber, yani e, algılarının açılmasıyla, hani ben rüyada mıyım değil miyim, o ateş mi değil mi, gözüm, gözüm mü yanılıyor, rüya özel, şey ateş üzerinden e, şey devam edelim, örneği devam ettirirsek, yani bu durum emin olanlar ve çık, e, gösterdiğim yolun Allah'ın izniyle çıkışı gö- e, doğru gittiğine e, Bunu uygulamaya, buna bakanlar anlamaya başladılar. Elhamdülillah ve kimi anlama neşinde olan nice insanlar var. İnşallah vakit geldikçe katlamalı olarak yani insanlar tarafından daha net açık bir şekilde görülecektir. Benim iki seneyi aşkın bunu kabul etmem, bunun gerçek olup olmadığını soruşturmam, kaçmam çoğu kez, tekrar cevaplarına ulaşmam, çözümüne ulaşmam, nihayetinde ben buna emin oldum ve üzerime düştüğü üzere şimdi açığa çıkma vaktidir. Şimdi bunu yapmadığı gibi benim açtığım pencere, yani Allah'ın izniyle Allah'ın gösterdiği pencereden bakmadığı gibi kendi pencere, ateşin geldiği tersi pencereden bakıyor. Daha orada duman da yok. Diyelim ki bir taraf tamamen güllük gülistanlık, diğer tarafta uzaktan ateş görünüyor, geliyor. Dumanı da arkaya doğru gidiyor ve duman bu tarafa doğru gelmiyor. Bir, bir en ufak mantık hatası Allah'a sığınırım. Şimdi bu durum karşısında gidiyor, bakıyor pencereden, nefsine hoş gelen, canını istediği pencereden. Diyor ki sen ne diyorsun? Bir sürü yazıyor, doktora git, psikiyatrist diyorum, psikolojinin bozuk, hacı doktora git, şöyle böyle saçma sapan bir sürü yorumlar yazıyor. Daha kim olduğumu, ne üzere olduğumu, hangi ayetle geldiğimi, hangi delille geldiğimi hiç anlamadan ya da anlamaya çalıştığını söylüyor. Baktım diyor, inceledim diyor, dinledim diyor. Ama kendi istediği pencereden bakarak, kendi algılarından, kendi hayatından bakarak inceledi, baktı ve ona göre karar verdi. Sen kendine gel, kendini insanlara rezil etme. Esas, esas rezillik Allah katında izzetten mahrum olmak, esas rezillik ahiret gününde kaybedenlerin grubunda olmaktır. Rahmetten uzak, lanete, azaba karşı karşıya kalmaktır. Esas rezillik, esas utanç budur. Şu halimizde az sonra öleceğimiz bir dünyada bizim bu dünyaya geliş sebebimizi ıskalamamız, kurtuluş için bize verilen zamanı çöpe çevirmemiz, helakımıza çevirmemizdir. En büyük zarar ziyan. Şimdi Allah da imtihan dünyası. Sen gördün bak burada nice güzellikler var. Akıl verdim sana, vahiy verdim sana, onu anlatan Resul verdim, hikmet verdim, bunu algılayacak kapasite verdim. Sen kibrini bırakacaksın, iyiliğe yöneleceksin. İnsanlar bugün açlıktan ölen insanları görüyoruz. Açlıktan ekonomik durumunda intihar eden insanları görüyoruz. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi Allah'ın buyruklarının tanınmaması, insanları yani Allah e, inanmayan dahi Allah'ın dininin e, gerçekten tek kurtuluş olduğunu anlaması, gönlü ısınması için onlara iyilik yapmanızı, onlara sadaka vermemizi, destekte bulunmamızı emrederken kendi içimizde açlıktan ölen insan dururken güya kendini İslam'ın başına nispet eden ve onu takip edenler Lükslük içerisinde yarışıyorlar. Şeytanın uşağı olursun, şeytanın kardeşi olursun diyor Allah. Eğer ki israf edersen olursam olayım diyor. Ne olacak diyor, israf e, şatafatta, gösterişte israf şey olmaz diyor. Kısmı olmaz diyor. İşte bu Allah'ın e, sağır ettiği, e, Allah'ın kör ettiği, Allah'ın kalplerini kilitlediği gruptadır ve tabii ki Allah'ın gösterdiği pencerede, hakikat penceresinden, Furkan penceresinden değil de canını istediği, nefsini istediği e, taraftan bakanlar da keza gerçeği görmeleri olanaksızdır. Şimdi tekrar konusu bu konuda neden önemli? Bazı konular tekrar ettiğimi biliyorum. Özellikle e, okullarda e, çocuklar müşrik olması için çocuklara çok büyük bir zulüm yapıldığı, putperest olmaları için çok büyük bir e, yanlışa sürüklendiklerini tekrar tekrar söylüyorum. Bazı konular da buna dahil. Mesela Hateme Nebi ayetini tekrar tekrar konuşuyoruz. Çünkü insanların e, bunu en çok karşı delil olarak sundukları esasında bir takım ezberlerinden dolayı delil zannettikleri den dolayı bunu tekrar tekrar konuşmayı ihtiyacı duyuluyor. Şimdi bu konular, temel konular bunlar anlaşıldığı zaman Allah'ın izniyle yol kat edebiliriz. Yani bu anlaşılmadan bizim yol kat etmemiz olanaksızdır. Bu aynı şuna benzer. Yani bir e, örneğe dikkatle kulak verin, e, e, dikkatli dinleyin lütfen. Yani bir şelalenin altına bir bidonu tutsanız, bidonun ağzı kapalıysa yani su alamazsınız. Bidonun ağzını açtığınızda Allah'ın izniyle damlayan sudan dahi bir süre sonra suyunuz olur. İşte bizim bu Hateme Nebi ayeti, bizim bazı konuların hızlı bir şekilde, yani bugün toplumun yörüngesinin Allah daha beter halden, bataklıktan daha doğru hale, çıkışa doğru yöneltmesi için bizim toplum olarak duayla başlayan bir yörünge, bir iyilik talebinde bulunmamız lazım. Bunu yaptığımızda inşallah ki bu bunun içinde bizim okullar, bizim e, televizyonlar, bizim ortak alanlar, caddeler, sokaklar, buraların e, Allah'ın buyruğuna alenen aykırı şeylerden derhal temizlenmesi lazım. Yani bizim bunu gece gündüz istememiz lazım. Bu olduğu sürece bizim bunu konuşmamız lazım. Bu tekrar değil. Bu mücadelenin ta kendisidir. Bu cihadın ta kendisidir. Yani Allah yolunda mücadele gidiyorsun, Allah'ın haram kıldığı içki her yerde satılıyor. Bunu konuşmayı kalkana kadar konuşma bitmez. Hatta tekrar gelmeme ihtimalle dahi sürekli gündemde tutulur, konuşulur. Keza kumar, keza faiz, keza e, haramlar, zinalar açık saçık edepten yoksun bir şekilde şeytanın peşine düşen insanlar, bugün Allah üstünüzü başınızı açmayın cahiliye dönemi gibi, şeytan sizin anne babanızı ayağını kaydırdığı gibi siz de ayağınızı kaydırıp sizi perişan hale düşürmesin diyor, çıplak bırakmasın diyor. Ama insanlar soyunup çıkıyor dışarı. Yani bu gibi konular, temel konular, bunlar konuşma, bunlar tekrar değildir. Bunlar bizim en büyük belamız, en büyük kanserlerimizdir. Bizim bu kanserler her tarafı yayıp bizi artık tedavi mümkün hale, te, mümkün olmayan bir tedavi, bir hastalık durumuna düşürmeden önce bizim onları koparıp Allah'ın izniyle bir tedavi imkanımız varken onları koparıp atmamız lazım. Bu e, çok önemli. Bir de e, ezber, yani deliller bekliyorum diyen, siz birbirinize hep tekrar konuşuyorsunuz e, diyen arkadaşlar ise, yani e, Allah'ın takdir ettiği Furkan hakemliğinden, Furkan gözlüğünden bakmamız şarttır. Bugün bir tane arkadaş, e, bir kişi e, bir paylaşım yaptı. Yani ben nice yazılar yazdım. Bu tamamen nefsani bir şekilde, tamamen e, ezberlerinden, kininden dolayı inkarla, daha ne olduğunu anlamadan inkarla masaya oturan kişilerden bir örnekti keza. Geldi ve benim screenshot, yani bir paylaştığımdan bir bölüm almış, sayfasında paylaşmış. Gözün aydın Türkiye, bir tane daha Mehdi'miz oldu gibi bir paylaşım yorumla beraber. Neyse, bu Mehdilikle kalmadı. Kendini Resul ve Nebi de ilan etti. Hızlı koşuyor tabiri. Ona zaten demiştim yani Mehdi ne olsun, Allah ona ne versin ne vermesin. Sen Allah'ın işine mi karışıyorsun? Allah müjde verir Resulüne. Yani önceden haber verir bütün birçok Resul'de olduğu gibi. Ancak o ne getirdiğini, ona ne verdiğini Resul açıklar. Yani müjdelenen kişi açıklar. Bu da aynı şekilde bu, bunda da yani bu yaşadığımızda da aynı benzerlikte hiçbir fark yok. Bu kişi paylaşmış, altında yorum. Yani denk geldi. E, baktım bir kişi yorum yapmış. Yazdığım üzerinden de maşallah, yani subhanallah, mucize gibi. Çok akıcı bir şekilde söyledikleri çok akıcı. Subhanallah dedi. Altına da şey yazmış. Allah ıslah etsin, yani inkar ettiğini ta- tasdik etmiş. Yani orada ibret görüyor yazılanlarını. Subhanallah ne güzel yazı, nasıl akıcı bir yazı, nasıl çözümcül bir yazı diye bir yorum yapıyor. Peşinden e, diyor ki Allah ıslah etsin, yani bu kişi çıldırmış, delirmiş, e, yolunu kaybetmiş manasında sözünü söylüyor. Bu kişiler, Allah diyor ki öyle kimseler vardı ki el kitaptan, onlara el kitap verdiğimiz öyle kimseler vardı ki onlar e, tanırlar. Oğullarını tanıdıkları şekilde tanırlar. Kendilerine yazık edenler işte onlar iman etmezler. Gördükleri, yani Allah'ın katında gelen bilgiler, ayetler, hikmetler